Ona ruhumdan üfledim ayetinin tefekkürü. Ey insan! Bir önceki perdede zamanın seni bağlayan gölgesini kaldırdın. Ruhun ne zamana ait ne mekana ait olduğunu öğrendin. Şimdi daha büyük bir hakikatin kapısına yaklaşıyorsun. Ruhun özü nedir? Ruh neden bu kadar kıymetlidir? Ve neden Allah ona benim ruhum diye işaret etmiştir? Rabbimiz buyurur, ben ona şekil verdiğimde ve ona ruhumdan üflediğimde. Bu cümle Kur'an'ın en büyük sırlarından biridir. Çünkü Allah hiçbir mahluka böyle bir nispet yapmamıştır. Dağlara, denizlere, yıldızlara, meleklere bile benim diye bir ruh nispeti verilmedi. Bu şeref sadece insana verildi. İbn Arabi der ki, ruhun Allah'a nispeti, onun yaratılmışlar içindeki en latif cevher olduğuna işarettir. İnsanın değeri bedeninden değil, ruhundandır. Beden toprağa aittir. Ruh göğe. Beden fanidir. Ruh ebedidir. Ayetin üfledim kelimesi zaman alan bir nefesi anlatmaz. Bu organik bir üfleme değildir. Maturidi'nin ifadesiyle üfleme bir varlığın aniden emir ile ortaya çıkışıdır. İbn Arabi bunu şöyle açıklar. Ruh bir üfleyişle değil, bir anda zuhura gelen ilahi nurdur. Demek ki ruh zamanla değil emirle yaratılmıştır. Bu yüzden ruh zamandan bağımsızdır, mekandan bağımsızdır. Ve bu yüzden insanın ruhu, meleklerin bile imrendiği bir ilahi ikramdır. Ona ruhumdan üfledim cümlesi insanın içine üç büyük hakikat bırakır. Birincisi değer. Çünkü insan sıradan bir varlık değildir. Beden toprağa aittir. Ama ruh ilahi bir nefhanın şerefini taşır. İkincisi sorumluluk. Ruh nur olduğu için günahkir değildir. Sadece perdedir. İnsan o nuru açığa çıkarmakla yükümlüdür. Üçüncüsü yakınlık. İnsan dua ettiğinde neden yakınlık hisseder? Çünkü ruhun aslı yakınlıktır. Biz insana şah damarından yakınız, sırrı buradadır. Bediüzzaman, kalp arşın bir aynasıdır der. O ayna ruhla parlar. Meleklerin Adem'e secde etmesi bedene değil, ruhun tecellisineydi. Çünkü melekler nurdandır ama ruh, emir aleminden gelen daha latif bir nurdur. İbn Arabi. Melekler Adem'deki nefha nurunu gördü. Secde o nurun şerefinedir. Beden toprağa döner ama nefha ebedidir. Ruhun bedenle buluşması büyük bir imtihandır.
Ruhun yüceliği ile bedenin ağırlığı arasında bir çekişme başlar. Bu yüzden insan meleğe de yaklaşabilir, hayvandan aşağıda düşebilir. Kur'an, nefsini arındıran kurtulur, kirleten ziyana uğrar. Arınan ruh ortaya çıkar, kirlenen beden öne çıkar. Bir insan bazen bir anlık secdede neden sarsılır? Bir ayeti duyunca neden titrer? Bir hakikati ilk kez duyuyormuş gibi neden aniden idrak eder? Çünkü ruh, kendi geldiği nefhanın sesini tanır. İmam Rabbani, ruh, geldiği nefhanın sesini duyunca harekete geçer. Namaz huzur verir çünkü nefhanın sahibine yöneliştir. Kur'an kalbi titretir çünkü ruh, o kelamın kokusunu tanır. Zikir ferahlık verir çünkü ruhun asıl vatanına açılan kapıdır. Şimdi büyük soruya geliyoruz. Allah'ın nefası ile insanın nefesi aynı olabilir mi? Neden ruhumdan dendi? Neden nefesinden denmedi? Beşerin nefesi hava taşırken ilahi nefha nur taşır. Beşerin nefesi geçici, ilahi nefha ebedidir. Bir sonraki bölüm bu sırların tamamını açacaktır. İlahi nefha ile beşer nefesinin farkı. Ruhun kaynağından insanın nefesine uzanan zincirin en kritik halkasıdır. Ben hala bağırmıyorum, fısıldıyorum. Kalbi olan duyar.